Ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine geldik babamın memleketine, köyüne.
Merhaba arkadaşlar. Kimi diyor ana? Kimin evi diyor? Bizim eski evin yeri, eski evin yeri.
Neyse, neyse, hadi ne?
He, yok gel.
Hadi gidelim mi?
Şöyle gel ana. Gireyim mi koluna? Gelebilir miyim? Kendine dikkat et, gel.
Ana! Ananı bıraktın, nereye gideyim?
Anam.
He.
Anam gelirim dedi de tutmadı.
Gelirim dedi mi? Hadi gidelim o zaman.
Tutmadı.
Vay vay. Arkadaşlar. Önceden burada bir evimiz vardı bir zamanlar. Ama buraya baraj böyle su gelince suyun içinde kaldı.
Şey iyi batmış ırmak ama.
Ha ne?
Irmak iyi batmış bir sefer. Ana.
Vallahi öyle mi olmuş? Sırt terlemiş hadi.
Şuraydı işte bizim evin yeri, unuttun mu aha?
Bura mıydı ev?
He, sen de mi unuttun?
Bu suyun içindeydi bir zamanlar.
He?
Bir zamanlar suyun içindeydi. Geri mi çekilmiş su?
Bura bura. Bizim evin yeri buraydı.
Şurayı diyorum, şurayı merdiven çıkıyor ya.
Vay be.
Burası kimin idi kızım?
He? Bizim eski evin yeri ana.
Merdivanı yer.
Burada bizim he. He oraydı.
Öyle miydi anne kız?
Şuraydı.
Merdiven çıkıyor ya oraya.
Tamam işte şura bizim
Aman buralarda ömrünüz geçti yavrular.
He.
Buralarda ömrünüz geçti yavrular.
Ne kadar güzel değil mi?
Millet seyit gibesini gördüm. Hep şeyim daha dedim. Gidelim. Gelince bir gördü. Bizim işte evlerin yeri.
Ben de gelem mi? Baba tam vakti Cumali atak gitsin buraya. Eyvallah bana diyordu ya.
Babaannem atar balık babaannem gider. Babaannem.
Cumali bir şey olmaz, balıklarla beslenirsin.
Eyvallah eğer boğulursa babaannemi yollarız balık yer babaannem.
<laughs> Bak önceki bak babamların evinin şurası. İşte arka taraf var ya bak şu taş. Oradaydı. Ya böyle. Baba anıların depreşiyor mu buraya gelince? Neden? Depreşmiyorum anıların. Ne olmuş? Balık varmış.
Domuz mu?
Ha, var burada balık biliyor musun Cumali?
Şöyle bir şey ölmüş.
Ha. Aa, hayvanlar ne güzel orada bol suyun içinde besleniyorlar.
Balık
Baba bu bayağı büyük değil mi burası? Arkadaşlar şöyle.
çok büyük bir balık. Abi şuna ne?
Aynen bayağı büyük arkadaşlar. Bunun sonu yok diye biliyorum ben. Ha?
Burada tandır.
Burası mı? Cumali düşme suyun içine, sonra seninle uğraşmayak.
Yok yok.
<laughs> Ne buldun?
Bir şey olmaz. Şu balık ölmüş.
Balık varmış. Hani nerede?
Ha şurada.
O tarafta gördüm.
Arkadaşlar gelmişken bir de dedik şu çeşmemizden doldurak suyundan buz gibi.
Eski köy çeşmesi.
Eski köyün çeşmesi mi?
Anan oradan az çekti anam.
Amcam buranın suyuna bayılır.
Ömrü geçti o suyu evde çekeceğim diye.
Hemen şikayete başladı. Hemen.
He. İki dedik şey yapak dedik ama hemen derdini yanmaya başladı bile.
Ya. Döküyorum.
Dök dök.
Sağa sola dökeyim mi?
Onu da dök. Aha.
Sağa sola dökme.
Çek şişelere dökme dökme.
Suya tutuver baba. He?
Arkadaşlar su pet şişeleri lazım olduğu için normal suyu aldık. Döküp bu çeşmeden, çeşmenin suyu bazen iyi geliyor.
Dolduralım dedik ben baba.
Evet.
Bir de buz gibi dursun şimdi.
Biraz.
Soğuk. Vay be. Şimdi bakıyorum da önceden nerede ne ev varmış, nerede ne varmış bir türlü çözemedim baba. Şu en yüksek tepeyi hatırlıyorum bir tek.
Ver babaanne, şişeleri ver.
Bu su nereden geliyor baba?
Aa, yukarı şu tepelerden geliyor. Bak şu yana dön kızım. Arka tarafıma.
Dönüyorum hemen. Şöyle.
Tepelerden geliyor.
Yani şu yüksek yerlerde.
Ha.
Ne güzel esiyor baba burası. Baba annem diyordu bura sivrisinek dolu diyordu. Burada sivrisinek şu an hiç yok, farkında mısın?
Akşam gelirler.
Kızım akşam oluyor. Fazla olmaz.
Akşam mı oluyor?
Ev gibi değil burası.
Ama çok güzel esiyor şu an burası.
Değil mi?
Ne diyor?
Kara sinek mi olur?
Aman konuşuyor. Kendi köyüne geldim hiçbir şey yok.
He, kendi köyünde sanki sinek yok. Sivri de yok.
Bir daha köyüne de gitmeyeceğim. Gıcıklık değil mi?
Öyle mi diyor?
Aynen.
<laughs>
Değil mi Cumali? Hak etmiyor mu?
Abi onun köyü nere?
He. Karaburun.
Sizin köy?
Aman şey.
Kara.
Neydi onun adı?
Torunlar.
Sorun.
Torunlar. Karıştırdık. Soğuk mu baba su? Buz gibi akıyordur şimdi.
Karşı çalışıyorlar.
Sen onu doldur da. Güzelce bir su içelim.
Suyu güzeldir kızım buranın. Mide hazmı kolaylaştırır, tez acıktırır.
Tez mi acıktırıyor?
Ananı az çekip beklerdi saat.
Gene başladı.
<laughs> Gene başladı. Gene başladı.
Haber yok, fazla da vermiyorlardı.
Cumali şöyle.
Dört erke veriyorlardı sırayla.
Ben yıkayayım şimdi. Ben
Suyu mu dört erkeğe veriyorlardı? Su da mı o zaman sırayla keşikliydi?
Tabii sırayla yavrum, bir abla böyle şey var. Böyle saatler.
Bitti mi baba bidonlar, doldu mu hepsi?
Saatler.
Tamam onu da dolduralım da. Cumali onları da dolduralım. Gerçi suyumuz var da. Bu su daha iyidir. Dolduralım, buz gibi içelim.
Ya bir şikayet etme, bir şikayet etme.
Onların ikisi de orada otlular. Analı kızlı. Ecik onlarla uğraşalım değil mi baba? Dur sen.
Uğraş.
Uğraşayım değil mi? Doğru söylüyor.
Şeyler var.
Kafam aldı da.
Zeynep'in ev bura bura.
He.
Teyze gelin evde şu onun Mezarlığın yanına yeni bir tane ev yaptı o eski ev.
He.
Eski ev, eski ev orası.
Daha koydum.
Bu annemin anası.
Bu da köylü de burada. Bu da köylü de
Güzel mavişim. Bu da anacığı.
bu da köylü. Bizi ottuk.
Ne örüyorsunuz, çekiştiriyorsunuz burada ottunuz?
Diyorum ki anama az mı su diyorum bekledim. Şimdiki gibi böyle de vermiyorlardı. 4 helke su veriyorlardı. 4 sırayla. Akşam bir sabah, akşam bir su veriyorlardı.
Ya.
Sabah bir su veriyorlardı. O Kızılırmak'tan var ya. Su getiriyorduk traktörüyle. Duruluyordu da o suları harcıyorduk.
Hayır.
Ne dedin oğlum bekçi?
2-3 kilometre yol var.
İyi yavrum bulaşığı yumasın. Hava serin oğlum.
Akşam olacak, yatsı olacak ya.
Tamam bezden eski şeyler attım da.
Ha. Sizinkiler kiraz yiyor değil mi?
Yiyor.
Ha? Hı?
Topuğuna horoz vuracak, haberin yok.
Vur.
Arkanı dön.
Ha.
Gülü gülü gülü. Al bakayım. Al. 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 Al senin olsun al. Tamam mı? Bak sen.
Horoz koruyor.
Ya. <laughs> Horoz çıkarsa vallahi öttürür seni.
Kaçıyor ama.
Kaçmaz sen var ya.
Lan sabunlu su içme sana.